Evet, e, tekrar merhaba. Tomb Raider'a devam ediyoruz. Şimdi en son ne yapmamız lazımdı ya? Cidden unuttum. Bak şurada domuz var. Jonah'ı yiyecek. Al sana. Aa, ölmedi. Oo, çok feci. Tamam. Ee, neden yaptım bilmiyorum. Peki nereye gitmemiz lazım? Şuraya gitmemiz lazım. En son e, bölümde Alex'i kurtarmaya çalışmıştık ama olmamıştı. Çünkü ayağı sıkışmıştı sanırım. Sonra kurtaramamıştık. O da kendini feda edip bomba patlatmıştı. Bu nedir? Tamam. Şimdi işimiz şurada. Ya bu kayıt noktasında şey diyor ya. yüzde elli ikisi tamamlandı diyor. Acaba cidden oyunun... Ha bir dakika e. Cidden yani daha yüzde kırk sekizlik bir bölüm mü var yani? Bilmiyorum. Şuraya gideceğim. Peki buradan tırmanabiliyor muyum? Şurada tırmanacağız mı? Hayır. Ee, a bak. A şuraya. Bir dakika orada ee, şuraya mı bağlayacağız? A bak E diyor. Hiç normal işimiz yok. Her şeyi e, parçalayarak yapıyoruz. Tamam şimdi şuradan bak beyaz şeyler var. Zıplayacağız sanırım. Peki nereye? Çıktım. Şurada bir çok güzel. Bu e, kayalıklara ulaştık. Güzel. Şimdi şöyle sol tarafa doğru kayalım. Pekala. Şimdi şuradan sanırım çıkacağız. Tamam. Botumuza ne oldu ya? Ben o konuşmayı kaçırdım en son bölümde. O son anda. Ha tamam, sola doğru gideceğiz. Tamam, ben atlayacağız sandım. Tamam, acele etmiyorum. Bitirelim şu oyunu artık ya. Çok uzadı. Tamam, buradan çıkabilirim sanırım. Artık çık. Araştırma üstüne gir. Doğru, tamam, en son görevimiz buydu. Tamam. Şimdi hatırladım. Neredeymiş o? Şurada. Oo. Bakın şurada şey gördüm. Oradan şuraya. Şuraya atsam. Peki şuraya atalım. Tek orası kırmızı oluyor. Bak şu şeyi kullanacağım. Güzel. Hayır. Hayır. Bak şurada çıkış var. Oraya mı gideceğim bilmiyorum. Sol mu sağ mı?
Ee, tabii ki de sağ. Peki. Şu an E'yi bıraksam. Neyse, bırakmak istemiyorum. Güzel. Aa, bak buradan da çıkamıyoruz. Peki dolaşacağız o zaman. Dolaşalım. Oo, son anda. Yukarı çıkalım biraz. Tamam, sanırım buradan çıkabileceğim. Peki, çok güzel. Neredeymiş görev? Şurayı gösteriyor. Orayı mı? Evet, orayı gösteriyor. Peki çıkalım şuradan. Şurada beyaz yerler var. Dolanalım. Bizim yüzümüzden kaç kişi öldü ya? Cidden sayamadım. Sağ tarafa. Hadi ya. Aa, bak buraya. Çok güzel. Girdik. Peki buradan oraya atlayabilir miyim? Bak sallanıyor. Peki. Zamanlama. Hayır, atlaya atlama atlama atlama. Bak son anda vazgeçtim. Ama öldük. Umarım uzaktan başlatmaz. Peki. Onu da çekeyim. Onu da çek. Bak bunu çek. Çek bunu. Sonra diğerini çekeceğim. Haydi bakalım. Çekmek zorunda mıyım? Çekeyim bari ya. Oradan oraya atlarız. Peki. Çarpma. Çarpma bize. Bak o gidecek. Güzel. Şurada yerler var. Bir daha sallanır oraya giderse atlayacağım oraya. Atlayamadı ama şuradan atlayab... Ay! Hayır, öleceğiz. Lütfen yapma. Bak işte T P S oyunlarını bu yüzden diyorum ya, olmuyor yani. T P S oyunlarını ben oynayamıyorum. Buradan bir yere gitmiyor zaten, anlamıştım. Şu ip var şurada. Bir an korktum tutmayacak diye. Neyse. Aa, F P S yapma. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. İn in in. Bir şey aldı orada. Bir şey aldı dedi. Ha, pompalı. Tamam, pompalı şeyimiz var. Şuradan dolanalım. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Cidden ne yapacağız bilmiyorum. Buraya geliyoruz ama. Haydi bakalım. Malzeme. Güzel. Peki şimdi nereye?
Bakın e, şimdi düşmanlar tekrar geldi. Sanırım bu onların olacağı son yer. Bilmiyorum, askeri üs diyor. Peki kaç kişiler? Şu an altyazıda mavi ve yeşil var. İki kişi yine e, geyik yapıyor. Biz de onlara. Şöyle. Oo. Peki ben şunu gizlice alsam yok. Tamam, ben onu arkadan alacağım. Fark etmese. Fark etmese. Ben olsam duymuştum şimdiye. Tamam, bu sefer de hissettirmeden gidelim. Ben böyle bu oyunda hani oyun boyunca böyle gizliliğimi koruyamamıştım. Şu sıralar iyi gibiyim. O aşağı düştü sanırım. Tamam, şurada Kalaşnikov mermisi dolu. Çok güzel. Burada çatışmaya girer, dönüşte alırız onu. Peki nereden? Sağ, sol, sol. Şurada bir yer var. Peki Lara, hadi. Umarım kimse yoktur üstte yani. İki kişiymişler zaten burada yani. Güzel. Şurada bir yer var. İlk gördüğüm yere saplıyorum. Bu Jonah'ın bunu verdiği çok güzel oldu bu yayı. Kesintisiz gidebiliyoruz. Şu yukarı çıkmayı keseyim artık. Şöyle sol yapayım direkt. Buradan atlayabilecek mi? Güzel. Lara çok güzel. Sesler var sanki. Bu arada iki bin on beşte sanırım Şubat ayında e artık iki senede doluyor. Tomb Raider'ın yeni bir oyun daha çıkıyor sanırım. Yani ben öyle duydum. Şuraya mı zıplayacağız? Bakalım o nasıl olacak. Zaten iki sene azami süreleri. İki senede bir seri çıkıyor. Bakalım. Onu da oynamayı düşünüyorum. Oo. Hayır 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 hayır. Aa, bak buraya gelmiştik biz. Gelmiş miydik? Evet gelmiştik. Ya da böyle bir yere gelmiştik. Bilmiyorum. Buralarda bir şey arayalım. Bak yine aynı görevleri yapmayalım ya. Sıkıldım yani. Zaten zor geçtik Alex'in peşinde. Ay oh, şuradan. Neden girdik askeri üsse bilmiyorum.
Peki burada olmamın bir sebebi var mı? Bırakıyorum. Ölmedi. Ölecek de. Bir an bağırınca öldü sandım. Şurada bir şey var. İncele. Hadi incele ya. Ha, G P S kaydı. Bak üç tane var bu haritada. Tam üç tane almak istiyorum ya. Bu sefer şu G P S'leri toplamak istiyorum ama tam dikkatli olayım. Şöyle kıyıda köşede. Şurada bir yer var. Lütfen şu Rus askerler çıkmasın ya. Asker de diyemiyorum. Eşkıya. Lütfen çıkmasınlar ya. Meşale yapmaya gerek yok. Şurada bir aralık var. E, girmiyor. E, şurada var. Tam çok güzel. Şu ışık patlıyor mu? Patlasam mı? Vallahi patlattım. İyi mi ettim bilmiyorum. İşime yarayacak mı? Şurada G P S falan yok değil mi? Tamam, aşağı inelim. Kimse olmasın ya lütfen. Buralar bak, ee, <clears throat> geldik yine. Kimse olmasın dedim. Yine sanırım iki kişi var. Pompalıyla alsam çok ses yapar ya.
Just shut up.
Okumla alsam
Keep your eyes open for the girl.
şu an nerede olduklarını bilmiyorum. Şurada bir kitap var sanırım. Yine bu. İpucu falandır. Peki şu kapı açılıyor mu? Açsam? Bu gözdağı falan mıydı? Peki o zaman hadi şu kapıyı açalım. Ses yaparsa artık. Haydi çok güzel.
I'll go look around.
Evet geliyor şu an. Gitmeli miyim? Fark etti. Oo. Oo. Peki aynı yere çıkıyormuş. Tamam.
Oh, shit.
Peki bunları alıp o kap o kapının amacı ne ya? Bilmiyorum.
Yeah. You want them to find us? Just shut up. Keep your eyes open for the girl.
Bak kızı ara falan diyor. Bizi arıyorlar abi.
You hear that?
Şu karşıya atlıyor mu? Çok güzel. Öldürmek istemiyorum onları ya. İstiyorum da yani. Nereye geldik? Abi nereye geldik? Nereye düştük? Bak şurada. Yanıyoruz. İncele diyor. Abi bak G P S kaydı çok güzel. Ama nereden gideceğim bilmiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek. Peki madem iki kişisiniz ben sizi alacağım. Ondan sonra gideceğim. Pekala o zaman.
Look at all those bodies.
Oo, burada ölmüş birisi var. Hala kanlar içinde. Peki şu G P S kaydını alalım. Neden böyle gizli gitme peşindeyim? Bak iki kişi. Hep iki kişi iki kişi duruyorlar o zaman. Hadi Lara. Tamam, şimdi o G P S kaydını alacağım. Toplamak istiyorum ya bu sefer. Bak üçüncüyü de bulursam bitti. Al, aldık mı? Cidden aldık mı? Yoksa yerleri mi değişiyor? Bilmiyorum ya, cidden yerleri mi değişti? Ben almak istiyorum onu. Abi lütfen almış olalım. İnşallah öyledir. Burası bir yere gitmiyor belli ki. O zaman şöyle. Bak şurası görev çok güzel. Direkt gösterdi. Çok güzel. Peki burada ne yapacağım? Yine mi puzzle? Yine mi bu elektrikli yer hani vardı ya. Şunu da açacağım. Mecburum.
The tomb must be in the lower levels.
Abi lütfen elektrik şeyi olmasın ya. Lütfen. Şu çarklara bakın.
Ah, the elevator is jammed.
Takıldı, al. Al yine. Yine puzzle var. Puzzle, puzzle. Bak şurada bir kapı var. Bu kapı açılmıyor. Peki. Hadi bu puzzle'ı çözelim. Nasıl çözelim biliyor musun? Şuradan bir inelim isterseniz. Asansör nasıl takılmış bir bakalım. Şu kapıyı aç Lara. Neresi? Bas bir daha. Bilmiyorum doğrusu. Şu kapı açılmıyor mu şimdi? Peki. Atlasam. Atlasam kesin ölür var ya. Peki geri mi döneceğim? Ne yapacağım? Bilmiyorum. Bak şurada. Düşmesin de vallahi eziliriz ha. Pestilimiz çıkar. Peki bir geri dönelim. Şurada bir yer. Bilmiyorum ne yapmalıyım. Şuradan ineceğiz tamam da. Al işte ya. Kadın ölmek için bahane arıyor, tamam. Başka bir yer bulalım. Geri mi döneceğim ki? Peki geri dönsem.
The tomb must be in the lower levels.
Hadi bas. Alt katlarda olmalı diyor mezar. Peki alt kata inmek için geri mi dönmeliyiz? Peki geri dönelim. Ama o zaman direkt mezara ulaşmış oluruz.
Ah, the elevator is jammed.
Takıldı peki.
Ha tamam, çok basit bir işlem. İyi de o çark gitti.
Hmm. I'm on the right track. Just need to figure out a way to drop the elevator with more force.
Peki nasıl ineceğiz? Bak altyazıyı kaçırdım. A tamam bak geldik bir yere mesela. Şimdi bir daha mı bu e, şey? A bak kapı. Tamam bu kapıyı açabiliyoruz hadi. Hızlı hızlı hızlı. Mezarlığa ulaşmamız lazım. Neden bilmiyorum. Ha tek tek iniyoruz tamam. A yine aynı yere geldik. Hayır bak e, burada bir buton daha var. Bas bakayım. Bu az önceki.
That's where I need to go.
Bilmiyorum ya, kafam acayip karıştı. Şu çarklar. A bak üst kata çıktık. Üst kata çıktık. Burada çok ölü var ya. Hadi bas şuna. Ha üst kata çıkıyor burada. Peki şimdi ne yapmalıyım? Burada Kalaşnikov mermisi falan var. Oo kan çıkıyor. Hala kan çıkıyor peki. Ne yapmalıyım ya? Peki bir üst kata daha çıkabiliyor muyuz? Var mı öyle bir şey? Hadi çıkalım. Şuradan aa bak çıkıyor. Çıkıyor. Süpersin, dördüncü kat. Aa, bu. O o. O o o. Bak eee, <laughs> dikkatsizlik. Yürüdüğümüz yere bakmadık. Şurada pompalı dolu. Pompalı hep dolu ya. Pompalı hiç kullanmıyorum. Peki ne olacak şimdi, ben buna bastım. Şurada bir yer var. Cidden bilmiyorum ya. Bu bölümü de aslında burada bitirmek istemiyorum. Yani şunu yapayım. Hadi ya, neden? Peki şimdi bu, buraya bir daha bastığım zaman, bu aşağı indiği zaman bunun... Hadi bassana. Bu şey mi olacak şimdi? O çarkların birini daha şey yap. Aa, incele diyor. Aa kitap.
Command to operative.
Stop. Trinity is concerned. Stop. Acquisition of
Tamam.
Got to blast my way out of here.
Tamam, ben buldum. Buldum ama videoyu sonlandıracağım muhtemelen burada. Hemen şunu açalım. Bak o üstte yer var. İyi de yani bunu nasıl fark ettim ya? Bak orada duvar var.
Come on, come on. Got to time it just right.
Güzel. Zamanlama. Oo, son anda. Peki nereye? Buraya. Pekala, çok güzel. Al şunu. Peki bundan sonra ne yapacağım? Şurada bir yer var. Ha, bak bir dahaki çarka ulaştık. Çok güzel. Şimdi hepsini mi öyle yapmam lazım? Peki videoyu sonlandıralım. Biz bir sonraki bölümde mezarlığa ulaşırız umarım. O aşağı mı düştü? Evet, sanırım aşağı düştü.